Ve Cumhuriyet Gazetesi'nde bir başka manşet, yüz kırk milyonluk vurgun. A K P'nin eski dostları kurtarma operasyonu meyvesini verdi. Kombassan'ın kasası doluyor. Avrupa'daki iki yüz elli bin Türk işçinin dini duygularını sömürerek bir milyar yedi yüz elli milyon avro toplayan ve binlerce dava açılan Kombassan'a piyango vurdu. Eski adıyla Kombassan, yeni adıyla Bera Holding, İttifak Holding gibi Borsa İstanbul'da işlem gören şirketleri kurtarmayı amaçlayan düzenleme yürürlüğe girdi. Kamuyu Aydınlatma Platformu'na dün açıklama yapan Bera Holding, düzenleme ile üç bin dolayında davanın düşmesinin beklendiğini duyurdu. Açıklamada mahkemelere depo edilen yüz elli beş milyon lira nakit olduğu, yargılama giderleri nedeniyle on beş milyon lira nakit çıkışı sonrası holdinge yüz kırk milyon lira net nakit girişi olacağının hesaplandığını belirtti diyor Cumhuriyet Gazetesi. Bugünkü manşetinde yüz kırk milyonluk vurgun ifadesini kullanmış.